Benim bir aylığım yok, eşim yok. Yani ben nasıl ödeyeceğim? Kiralar 1 milyar. Nasıl ödeyeceğiz? Burada da çıkarıyorlar. Ama ev sahibi olmak istiyor. Bize bir ev versinler, biz en azından merdiven yıkarız, ödüyoruz yani devlete. Biz mağduruz, çok mağduruz. Bizim psikolojimiz bozuldu. Biz yani bu sıcaktan yanıyoruz. Attılar buraya bizi 1,5 senedir, ne sahip çıkıyorlar, ne gelen var, ne giden var. Kendiler oturuyorlar temiz evde, klimalı evde. Ama biz burada sıcakta biz yandık, kül olduk. Tekrar çıkıyor. Biz ona da şükür ediyoruz. Çıkarıyorlar bizi. Nereye gidelim? Tonlarca et geldi. 1 kilo et almadık. Biz alamayız zaten, aylığımız yok. Biz nasıl yani şimdi o hayır eti de vermediler bize. Buradaki yetkililer vermediler. O eti bile vermediler mağdurlara ha. Biz çok zor durumdayız. Yani her gün ağlıyoruz. Her gün. Şimdi burada da ağlayayım ben. Her gün ağlıyoruz. Valiye gittim ben. Valinin kapının yanında ağladım. Oradaki yetkili değil ki polisi çağıracağım, seni burada attıracağım değil. Sen niye ağlıyorsun? Ağlama diyor. Sen ağlıyorsun ki biz sana acıyalım. Ya biz, ya kim bize acıyacak? Oy zamanı gelirler. Oy toplamaya gelirler. Ama şimdi hiç kimse gelmiyor. Hiç kimse gelmiyor ha.
Keşke veresin diye.
Buraya atmışlar bizi. Yani ne yani ne?
Birer olsa da
Biz insan değil miyiz? Kiracılar insan değil mi? Ev sahipleri iki tane ev verdiler. Hem kendinin ev yerini veriyorlar hem tekrar. Ya biz kiracılar da insanız. Biz de depremzedeyiz. Biz de vatandaşız. Biz de oy kullanıyoruz. Yani bir tek ev sahiplerin oyları mı onlar kürsüye geldiler? Aylık alıyorlar, evinden oturuyorlar. Biz de o zaman bundan sonra oy satalım mı?
Çıkacak durumum yok. Taşınacak durumum yok. Biz bekledik bir ev verirlerse aydan aya taksitten ödeyelim diye. Ama ne çıkın, çıkın ama nereye çıkacağız biz? Nereye çıkacağız? Yer göstersin. Koskoca bir devlettir ya. Milleti orayı yapıyor, burayı yıkıyor. Buradaki insanlar insan değil mi? Soruyorum ben sana. Haksızlık ya, herkes mağdur oldu ya. Bütün halk mağdur oldu ya. Aldığımız para yok ortada, bir şey yok ortada. Çık, nereye çıkacağız? Ev bulsunlar, çıkarsınlar hadi bizi.
Pandemiden dolayı 8 aydır işsiz. Benim engelli bir kızım da var. Okul desen okulumuz uzak. Ondan sonra kiralar almış başını gidiyor. Benim eşim zaten çalışmıyor. 500 bile olsa, 400 bile olsa biz veremeyiz. Hani hak sahiplerine bir tek bu deprem olmadı ki. Biz niye dışlanıyoruz? Kiracılar niye dışlanıyor? Bize de yardım edilsin. Hani biz yeri geldi devletimizi savunduk, güvendik. Halen de öyle ama devletimiz bize sahip çıksın istiyoruz. Biz Suriyeli kadar değerimiz yok mu bizim?
Biz kendi vatandaşı niye mağdur ediyor?
Vallahi kaç gün vardı biz yatmıyoruz ha, yemin ederim yatmıyoruz.
Hak sahipleri kalsın burada diyorlar. Siz keyfinizi bozmayın. Kiracı da önce depremden önce ne yapıyorsan şimdi de onu yap diyor. Depremden önce ben mis gibi evime 600 lira veriyordum. Şimdi 600 liralık ev var mı?
Yoktur de 1 milyar 400.
Ne yapacağız? Bize de imkan sağlansın.
Bir de bize devlet bize destek versin yani, biraz yardım etsin yani.
O kadar boş daire var ki hak sahipleri kendi evlerinde oturuyor şu an.
Biz de yaşlı.
Devletin verdiği TOKİ'yi de kiraya veriyor. 100 bin lira hava parasına satıyor. 100 bin lira hava parasına satıyor. İstemiyor.
Biz devletin şeyidir diye ev bize versin yani.
2+1'i beğenmiyor. Bodrumu beğenmiyor. Zemini beğenmiyor. Bize versin o zaman. Desin ki hak sahibi sen bunu almıyorsan bak benim kiracım mağdur değil mi?
Eşim 65 yaşındayım ben.
Bana babasının hayrına da vermeyecek. 2 yıl sonra ben ödemesini de yapacağım. Ama 2 yıla kadar en azından kendimizi toplamış olacağız. Bir de benim evim eşyalarla yıkıldı. Benim şu an eşyam da yok. Benim eşyam da yok şu an. Şu an ikinci el eşyalarla idare ediyorum. Bir buzdolabı bir de çamaşır makinem var şu an. Eşim zaten çalışmıyor, iş de arıyor. Sigortasız çalıştırıyorlar çalışsa da. Hani yevmiye hesabı, bir ev kirası, bir fatura, bir doğalgaz, bir aidat. Onları nasıl karşılayacağız? Engelli bir kızım var ve sürekli cihazlar alıyoruz.
AK Parti'ye üye olduk, yazıldık ama hiçbir şey görmedik. Hiçbir şey gelmedi. Buraya geldi, buradakiler aldılar. Aşağıya hiçbir şey gelmedi. Şimdi gelirse, verilirse herkese eşit versin. Battaniye geldi. Buradakiler hepsi aldı. Aşağıya bir tane, bir ev 6 tane aldı. Bir ev 7 aldı. Bir ev hiç almadı. Yani böyle burada hepimize güneşin alnında, hepimiz de dar yerdeyiz. Ama bizi üye yazdılar. Aha, hepsi de şahit komşular. Hepimiz üye olduk, yazdılar ama hiçbir şey görmedik. Eşit yapsınlar her şeyi ya. Kapı kapı gezsinler.
Ortada kalmışım. Sıkıntı çok çekiyorum gerçekten. Öğrenci okuduğum bir çocuğumdu. 13-14 yaşında. Ben bıraktı gitti. Ortada kalmışım. Getirdi bizi buraya attı dedi ev verirler. Ne evi ne bir şey. Ha gittim boşanma açtım. Daha gidip git gel git gel. Ne yapacağım ben? Ne yedim ne bir şey, ne ortada kalmış bir şey yok ya.